Ünlü popçu yeni albüm öncesi kilo verdi. Çöp. Güzel mankenin bodrum kaçamağı. Çöp. Flash, flash, flash. Ünlü oyuncu tangasıyla görüntülendi. Çöp. Bunlar nedir arkadaşlar? Kıyamet kopsa gazete okurunun haberi olmayacak.
Sabah yine tersinden uyanmış.
İpek, çalıştığın taksi durağından atıldın mı sen?
Efendim Yavuz abi. Hayır Yavuz abi, çalışıyorum hala.
Aa, öyle mi? Hiç öyle görünmüyor kızım. Ne zamandır gazeteye bir haber geçmiyorsun duraktan?
Durakta olan biteni yazıyorum ben. Ama 3. sayfalık bir olay çıkmıyor ki.
E uyanık ol kızım. Başka duraklara da uğra. Arkadaşlar, haber sizin peşinizden gelmez. Siz haberi kovalayacaksınız. Yazı dizisi nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Biraz toparlayayım, atarım size zaten.
Tamam arkadaşlar. Toplantı bitmiştir. Yapılacak bir gazete bizleri bekliyor. Hadi bakalım herkes işinin başına. Makineler beklemez.
Bu da her toplantıda bana sarması olmaz ama yani. Duygu. Saçım böyle iyi görünüyor mu? Fön falan mı çektirsem ki?
Hayrola kızım, kim için bu hazırlık? Biri mi var yoksa?
Saçmalama ya, kim olacak ki?
Bir kadın dış görünüşüne bu kadar önem veriyorsa mutlaka birine kendini beğendirmeye çalışıyordur.
Allah aşkına şu kadın dergilerinden ezberlediğin abuk sabuk tespitleri bana anlatma Duygu ya. Kimse için falan değil. Ben sadece kendimi iyi hissetmek için güzel olmak istiyorum. Hepsi bu.
Kime güzel görünmek istiyorsun hadi anlat bana. Bana bak, yoksa daimi bir taksi müşterisi falan mı var? Yakışıklı mı bari?
Ay öf Duygu ya. Benim okuduğum bir dergi vardı. Buraya koymuştum. Kim aldıysa lütfen koysun yerine. Daha okumadım çünkü.
Sırf benimle dalaşmak için istiyorsun dergiyi değil mi? Al.
Ne münasebet ya. Niye dalaşayım ki seninle? Ben sadece dergi okumak istiyorum.
Benimle dalaşmak hoşuna gidiyor herhalde. Demek ki insan aşık olunca böyle oluyor. Yani sevdiğiyle uğraşmadan duramıyor.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya? Ben sana aşık falan değilim. Megalomanyak mısın ya?
Yeter artık ya, yeter. Şaka ama uzattınız şakayı. Abartmayın bu kadar. Dozunda kalsın.
Bu nasıl bir şaka Nuri Baba? Hiç komik değil.
Arifim tarifim bir çifte oyunu alırım. Abo! <laughs> Hadi bakalım.
Ballı ballı.
Yok be abi, bal mal değil yani, anladın mı? Bir yerde bir katakulli bir dolap çevirdi ama çözemedim, kafam basmadı yani.
Niye katakuli çevireyim oğlum? Ben bu oyunun kitabını yazdım lan. Yani bir şampiyona düzenlense olimpiyatlar falan yani kesin ülkemizi ben temsil ederim orada.
Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Günaydın Emre, nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyi. Kahvaltı etmediysen beraber yapalım mı?
Ben niyetliyim.
Ay affedersin ya. Ramazan ilk günü ya. Daha adapte olamadım. <laughs>
Ramazan dendi de aklıma geldi. Bu akşam durakta iftar yemeğimiz var. Hepiniz davetlimizsiniz. Hepiniz.
Bravo Nuri babacığım. Yaşa ağam ya. Ya zaten Ramazan dediğim böyle hep beraber olur yani. Keyfi öyle çıkar.
Tabii tabii Nuri babacığım. Güzel bir sofra kurarız şöyle. Bir iftar yaparız aile gibi ya.
Akşam iftar için ben de bir şeyler hazırlarım Nuri Baba.
Yapma ya.
Vay be, sen bir şeyler pişirebiliyorsun demek.
Oho, böyle göründüğüme bakmayın. Çok marifetliyimdir.
Ne yaptınız abi?
Gerekeni yaptık Emreciğim. Kuaför dükkanını gereksiz haşeratlardan temizledik ya.
Yani senin anlayacağın kuaför eskisi gibi sadece bayanlara hizmet veriyor artık.
Tabelayı da indirdik.
Abi bence yanlış yapmışsınız. Yani müşterinin kadın erkeği olur mu?
Sen bana akıl vereceğine kendine bak oğlum. Sen ne o kızla uğraşıp duruyorsun öyle İpek'le?
Ben onunla uğraşmıyorum ki, o benimle uğraşıyor.
O mu seninle uğraşıyor?
Cansu Hanım geldiğinde beni nasıl kıskandı görmediniz mi? Ya bir kabahatim varmış gibi bir de bana söylemediğini bırakmadı.
Seni niye kıskansın ki toprağım?
Oğlum niye kıskanmasın? Gencecik çocuk. Tığ gibi delikanlı icabında. Ha, şş, İpek geliyor.
Bakın şimdi onu nasıl kıskandıracağım.
Ne yapıyorsun?
Evet dinliyorum. Anlat anlat, arkadaşlarla oturuyoruz.
Kiminle konuşuyor bu?
Vallahi bilmiyoruz ama böyle fısır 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 konuştuğuna göre herhalde ince mevzu, manita olayı yani.
Yok canım, değildir.
Niye olmasın ki, Emre filinta gibi delikanlı.
Tabii, bekar adam. Ben de onun yerinde olsam her gün başka bir kızla şey yaparım, çıkarım yani.
Vallahi onun gibi bekar olmana gerek yok. Şuradan biri el sallasa hemen gidersin yani.
Ya arkadaşlar öyle değilsiniz de Emre çok yakışıklı. Yani bütün hatunlar ona hasta.
<laughs> Ya vallahi çocuk hayatını yaşıyor yani. Baksana nasıl gülüyor bak, gençliğini yaşıyor ya.
Tamam güzelim. Önce sen kapat. Peki. Tamam konuşuruz.
Emre kiminle konuşuyordun sen?
Özeldi de ne oldu, kıskandın mı?
Kafayı mı yedin ya? Neyim oluyorsun ki seni kıskanayım hem?
Kıskandın kıskandın, itiraf et.
Seninle daha fazla uğraşamayacağım Emre. Bazen çok çekilmez oluyorsun.
Abi şahitsiniz. Gördünüz mü nasıl kıskandı?
Hadi lan biz gaz verdik kıza.
Durun durun. Ben ona yapacağımı biliyorum. Daha çatlatacağım onu, çatlatacağım.
Bana bak lan. Yoksa senin de ilgin var mı kıza ha?
Yok abi ya.
Seni.
Ya. Evet.
Güzel kızım maşallah pek de güzelmişsin. Var mı biri? Baş göz edelim mi seni?
Teşekkür ederim, ben almayayım.
Ne demek almayayım canım? Çay mı ikram ediyoruz? Baş göz etmeye kalkıyoruz.
Tamam işte ben de evlenmek istemiyorum diyorum, anlamıyor musunuz?
Şaziment Hanım ne karışıyorsun kıza ya?
Sen ne karışıyorsun kadının işine?
Sen ne karışıyorsun karıların işine?
Sen ağanın işine karışma lo.
Pardon. Siz ne karışıyorsunuz ya?
Fatuhane, babası bunun turşusunu mu kursun? Bak vakti gelmiş, evlensin gitsin bir an evvel.
Ay aşkım çok güzel arkadaşlarım varmış gerçekten ya. Hani ben de İpek'i aslında birilerini ayarlayabilirim. Ne dersin İpek?
Bugün niye herkes benim evlenmeme taktı ama ya?
Hayatım boş ver. Onun sevgilisi var zaten.
Var mı?
Kimmiş ki?
Bizim doktor Emre.
Ha.
Emre mi? Yani ne alakası var? Ne saçmalıyorsun sen ya? Yoksa Emre mi uyduruyor bunları ya?
Yahu tamam, tamam. Dağıtın konuyu, değiştirin. Uzadı. Üzmeyin benim kızımı.
Nuri babacığım, Manavgat Sokak 21 numaradan taksi istiyorlar.
Şimdi iftar vakti, keyfimizi böleceğiz, taksiye gideceğiz. Yok de.
Gideyim ben Nuri Baba. Doydum ben. Böylelikle konu kapanmış olsun.
İyi o zaman Manavgat Sokak 21 numara.
Hadi hayırlı işler.
Ondan sonra adam demiş ki ben yüzme bilmiyorum demiş.
Çok tatlısın Emre ya. Nereden buluyorsun bu hikayeleri bilmiyorum. Oo.
Şu koklaşmayı kesin de artık nereye gideceğimizi söyleyin.
Aa İpek, şansa bak senin taksiye mi bindik biz?
Ne şans değil mi ama Emre?
Arkadaş mısınız yoksa?
Yok canım, merhaba merhaba. O kadar, hiç işim olmaz.
Üf ya, ben de sana bayılmıyordum zaten. Nereye gideceğimizi söyleyecek misiniz artık?
Sen yürü, biz tarif ederiz. Trafik polisi bir sürücü tersten ilerliyor diye anons yapınca bizim Temel yapıştırmış. Hangi biri hangi biri diye.
Çok şekersin Emre ya.
Yeter be! İnin arabamdan.
Ne oluyor ya?
Aa, neresi burası?
Hanımefendi gideceğimiz yere gelmedik daha. Lütfen devam edin.
Orası beni ilgilendirmez. Kendinize fingirdeşecek başka bir yer bulun. Ya insenize. Hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Ya inin hadi. İn in in. İn.
Ya deli misin sen ya? Deli misin? Yolcu yarı yolda bırakılır mı hiç?
Yolcu indirilmez ama sizin gibi fingirdekler indirilir.
Ama burası dağ başı.
Ha, daha güzel ya işte. Tenhada daha güzel koklaşırsınız.
Bizi burada bırakamazsın. Nuri Baba'ya söylerim. O da olmadı gider o da merkeze şikayet ederim seni.
Tabii şikayet edebilirsin. Bu senin en doğal hakkın. Hatta istersen mahkemeye bile verebilirsin.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun İpek? İpek deli misin? Nereye gidiyorsun? İpek nereye gidiyorsun?
Kim?
İpeğim çiçeğim böceğim. Dönsene dünyaya. Alo. Bana bak ne oldu ya? Keyfin yok gibi ha? Ne oldu?
İyiyim ya. Osman abi gidiyor ya, ben de ona üzülmüştüm işte.
He.
Selamlar.
Şuraya bak. Utanmadan sevgilisini durağa getirmiş bir de.
Hoş geldin oğlum.
Aslında pek hoş gelmedim Nuri Baba. Yani bu durağın müşterisi olarak bir şoförden şikayetçiyim.
Hayırdır, ne oldu?
Dün akşam bir taksi çağırdık. Gelen şoför arkadaş bize saygısızlık yaptı. Ve ormanın ortasında bıraktı. Sonra 10 kilometre yol yürüdük araba bulmak için.
Allah Allah. Kim yaptı bunu ya? Bir kere sen müşterisin. Hadi müşteri olmayı da geç. Bu durağın bir ferdisin yani. Seni baş tacı yapması lazım.
Doğru, evet. Kim hakikaten bu?
Kim yapmış olabilir? İpek Hanım.
Peki. Doğru mu bu dedikleri?
Evet, doğru Nuri Baba. Ya fena mı oldu işte, aşk tazelemiş oldunuz. Romantik bir orman yürüyüşü yaptınız.
Ne diyorsun? Ne aşkı, ne romantizmi? Selen benim kuzenim.
Kuzenin mi?
Evet, epeydir görüşmüyorduk. Öyle özlemişim ki.
Ama ben şey zannetmiştim.
Nasıl yani? Akraba değil de sevgili olanları arabadan indirme gibi bir alışkanlığınız mı var İpek Hanım?
Olur mu öyle şey ya? Unutmayalım ki müşteri bizim veli nimetimiz. Böyle bir şeye katiyen müsaade edemem.
Nuri Baba, Selen yeni üniversiteden mezun oldu. İş için İstanbul'a geldi. Eğer öğlene kadar müsaade ederseniz iş görüşmesine götüreceğim onu.
Tabii oğlum. İnşallah kızımızın işleri rast gider.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Hadi bakalım, iyi günler.
İyi günler, kolay gelsin.
İpek, bir daha bu çocukla olan meselelerini işine karıştırma. Sakın ha! Sakın!
Tamam Nuri Baba. Bir daha olmayacak. Herkesin içinde rezil oldum. Ama hiç değilse sevgilisi değilmiş.
Bravo vallahi Selen. Rolünü çok iyi yaptın. Nasıl kıskanıyor gördün mü?
Görmez miyim? Belli ki sana fena halde aşık.
Diyorum da inanmıyor.